Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Sevgili can dostlarım. Vallahi arkadaşlar biz oturduk balkona. Şöyle o gün gül şurubu kurduydum ben. Gül şurubumuz olmuş. Baharda süzdü geldi. Dolaba koyduk, soğumuş. Abam, Bahar, ben içeceğiz. Buyurun gelin içelim arkadaşlarım. <laughs> Şöyle şekerimi de atayım.
Şekerini de atıyor.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor?
Gördünüz mü arkadaşlarım gül şurubunu?
Buyurun afiyetle içelim hepimiz birlikte.
Ben de atayım mı?
Elimizle yaptık canlar bunu biz.
Haydi.
Gelin içelim canlarım.
<laughs>
Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? İyi misiniz?
Annem gelin bahçesinde gül varmış arkadaşlar. O gün topladım, belki göreniniz olmuştur. İşte kurdum. Gül şurubu yaptım.
Bakın arkadaşlar.
Böyle gördüğünüz gibi.
Nasıl kokulu bak hele.
Nasıl kokulu oluyor bu.
Mis gibi kokuyor vallahi. Ben bunu çok severim. Siz de sever misiniz arkadaşlar? Yapar mısınız siz de böyle?
Bilen yapar.
Hmm, çok güzel olmuş.
Unutmuşsun vallahi.
Arkadaşlar biz çocuğum var ya bağlarda olurdu. Hi anne bu.
He.
Bağlardan toplardık, ta uzaklardan toplardık, poşete getirirdik ki.
Yağ patlaklarına kurardık.
Yağ şişelerine kurardık arkadaşlar.
Anne oturamadım ben.
Ya. Gel otur kuzum. Aman Bahar bir yere sığıyamıyorum vallahi sen de.
Ay. Yine sığıyamadım ben vallahi. Hah, tamam.
Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Daha akşam olmamış.
Sağlığınız nasıl? Sıhhatiniz nasıl arkadaşlarım?
Bak hele daha nasıl güneş var.
Gördüğünüz gibi biz şurup içiyor.
Ha bu biraz ekşi gibi.
<laughs> Buyurun gelin içelim. Şurubumuz da çok güzel olmuş.
Bugün de böyle olsun dedik arkadaşlar. Ay. Her gün her gün ne çekecek? İnsan şaşırıyor vallahi.
Anne konuşuyor.
Bugün karşınıza üçümüz çıktık.
Babam da bahçe ilaçlı hele.
Annem, ebem, ben. <laughs> Sizin oralarda havalar nasıl arkadaşlar?
<laughs> Anne.
Vallahi burada günlük güneşlik daha. Akşam olmadı.
Bol yağmur yağıyordu.
Saat altı.
Nasıl yağmur yağdı arkadaşlarım. Burası sizin oralara da yağdı mı? Sil gitti vallahi.
Akşam bir şimşek çaktı.
Bahçeyi her tarafını şey etmiş.
Domatesi, biberi, salatalığı hep patlatmış.
Vallahi akşam nasıl şimşek çaktı?
Her taraf silin içinde kalmış.
Bir yağmur yağdı. Bayağı korktum.
Hüseyin.
Buralar yıktı geçirdi siller. Vallahi yağmurlar.
Bahar dayına da deseydin dayın da içerdi.
Sen,
Hüseyin.
Dayım ne dedi bilmiyor musun?
o yatıyor herhalde.
Evde. Ne bileyim.
Ha.
Yatıyor.
Böyle arkadaşlar. Günümüz böyle geçiyor. Sen de bakıyorsun.
Ne bileyim ya.
Herhalde sesimden korktu böyle yüksek çıkınca.
Senin sesin niye böyle hızlı çıkıyor bu?
<laughs> Allah'ım ya.
Nasıl baktı hep gördün mü?
He, gördüm.
Kulağımda şey ettim.
Gördüm kızım, gördüm.
Korktu herhalde sesim yüksek çıkınca.
He. Çocuk yavaş konuşsan çok güzel olur da. Sıra bana geldi arkadaşlar.
Evet, sesim böyle çıktı.
Sus kız.
Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs>
Buyurun gelin, şurup içelim. <laughs> Gül şurubu. Vallahi bizi de soracak olursan girip çıkıyor, iş, aş, böyle.
Olursanız de. Bahçe, ev işi, yemek, içmek derken akşam oluyor arkadaşlar.
Bahçe, ev işi, yemek. Vakitimiz, vakitimiz onunla geçiyor.
Balkonda oturuyor böyle.
Balkona çıktık, temiz hava.
<laughs>
Ondan sonra elimizle yaptığımız gül şurubu. <clears throat> Organik.
Temiz hava, mis gibi. Her yer yeşillik. Sırayla konuştuk hepimiz. <laughs>
Konuşun, konuşun de.
Ee, <clears throat>
Konuşun kızım, konuşun.
Arkadaşlar destek olmayı unutmayın. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Anneme destek olmayı unutmayalım. Kanal annemin.
Bol, bol bol destek bekliyor sizden.
Şimdiden teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlarımız var.
sizlerden de.
Çok teşekkür ederim.
Hepinizden.
Beni de çok seviyorlar. Allah razı olsun. Ben de sizi seviyorum. Saygılarımı gönderiyorum buradan.
Çok sağ olun arkadaşlarım. Yeni gelen abonelerimiz var. Allah razı olsun hepinizden.
Hoş geldiniz hepiniz.
Buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum.
Sefalar getirdiniz.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Can kardeşlerim, bacılarım.
Ebe bu niye ekşi?
Beni de bir seviyeye
Limon tuzu var ya.
Ne?
getireceğinize inanıyorum.
Limon tuzu var ya.
Limon tuzu mu attınız?
He.
<clears throat> Aboneliklerinizi bekliyorum.
Aa, hele nasıl ekşi?
Ücretsizdir arkadaşlarım.
Biraz daha atabilir miyim acaba?
Videomun tamamını izlerseniz çok memnun olurum.
Değil mi?
Sağ olun, var olun.
Annemin kanalında kalın. <laughs>
<laughs>
Nuriye'nin köy hayatında kalın.
Ay. Kim acaba? Bazı arkadaşlar bize YouTube'cu neyim mi demiş.
He.
Öyle demişler ya.
Kimmiş o?
Biz YouTube çektiğimiz için YouTube'cu oluyor musun? Bize YouTube'cu demişler.
Desinler.
Biz oynamalı bir şey yapmayız ki.
Desinler kızım, desinler.
Olanı biteni oturduğumuz yerde çekiyor, atıyor.
Vallahi.
Bunda bir şey yok yani. Biraz ayıp ediyorsunuz. Yani benim kulağıma öyle bir söylenti gitti de.
Diyorlar, ayıp diyorlar işte. Aman desinler, ben yeni yeni bacılarımı şey diyorum, kardeşlerimi tanıdım, bacılarımı tanıdım. Ben hepinizi ailem gibi görüyorum arkadaşlarım, ailem gibi gördüm.
İş dostu.
Allah razı olsun işten, dosttan, hepinizden.
Limon tuzunu çok atmışsınız.
Desinler, varsınlar.
Sanki YouTube çekmek kötü bir şey değil ki.
Ben kötü bir şey yapmıyorum.
Bu anda şey bahçede herhalde.
Bahçe çiğ diyor. İlaçlı olur.
Hmm.
Domates, salata, salatalık, biber, bunlar ilaçlar.
Ayağıma çorap da giymiyorum valla.
Fasulyelere ne ilaç atıyor. Biberlere ne.
Baba, sen de iş gel.
İçmem dedi ya.
Hmm.
Siz, siz için ben içmem dedi.
Elimin şurasına o gün kekik toplarken. Anne şurada diken görebiliyor musun?
Orada diken yok.
Yok anne ama niye şişti burası?
Hı hı.
Ağrıyor.
Vallahi bilmem. Orada, orada diken olsa kararır.
Ağrıyor bak hele şu ağrıyor. Bak.
Diken yok.
Konuşun.
Konuştu.
Arkadaşlarım, telefonumda sorun var. Vallahi biz çekim yaparken bayağı çekimin sonuna kadar beş on kere biz çekiyor, kendiliğinden kapanıyor. Biz çekiyor, kendiliğinden kapanıyor. Telefonu tabi tamir yaptıramadım daha.
Altı kere çektim.
Vallahi alt, <laughs> altıncıyı var bu. Altıncı oldu arkadaşlarım.
Hmm.
Buyurun gelin gül şurubu içelim.
Senin telefon, senin telefonda sorun var.
Var var anne var.
O telefonu bu göster telefon diyor.
Çekileyim ben de bak.
Hı hı.
Gösterilecek de.
Böyle gözleri.
Şey kız bunlar babam ilaçlı uğra pirecek. Daldan geliyor.
Hı.
Ekşi en iyisi mi az içeyim ben.
Dağılıyor ya ilacın zehriyle.
Hı, daldan geliyorsunuz.
Hı. Ora bura gidiyor.
De, daldan geliyor hep.
He. Ora bura savuşuyor.
Eyvallah.
İçen yok mu?
Hı hı.
E ben içmiyor.
Ben içmiyorum değil mi?
Şeker var ya, şey şeker neye çıkar.
Ayağım uçtu ya.
He, şekerimle çıkarır.
Hem de buna şeker dağıtıyor arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Anne gül şey etti mi bir diye kuralım.
Hı hı. Baban diyordu ya açmıştı, toplandı diye.
Şimdi açmış da inceye girişi etti.
He.
Sabahına toplanacak o. Sabah tavında.
Hı hı. Sabahtan da anca şey yaptım. Kirdilerin etrafını yarığını.
Sabah tavında onu yaptım. Ondan sonra bir yemek yaptık.
He.
Bir geçmiş olsuna gittik arkadaşlar.
Misafirliğe gittik.
Misafirlikten geldik.
Annem dedi gel seni de götüreyim de bir kafan dağılsın dedi. Dayımızın gelini var, onun evine gittik.
Senin dayın benim de kardeşimin gelini.
He, benim dayımın gelini oluyor.
Yağmur der ki bir diye gelmeyeceğin kız mı, ne zaman geleceğin kız diyor.
<laughs> Yazık.
Yağmur'la arkadaş oldum ya.
Senden hoşlandı biliyor musun?
He,
He.
Senden hoşlandı.
hoşlandı senden.
Vallahi bulaşık yıkarken de öyle konuştuk, şey ettik.
Seni sevdi.
Yağmur bizim oradan gittiğinde
Gözde de sevdi.
He.
gücücüydü. Bize niye gelmiyor, gelmiyorsunuz abla diyor buna Gözde.
Beni biliyor mu diyorum da. Azıcık hatırlayayım seni
He.
Gidemedik ki hiç çoluğa çocuğa tanımıyorlar ki
diyor.
Ne yapayım fayda bundan sonra akrabanı bil kızım.
bizi. Vallahi hiç gidemedik, hiç evden dışarı çıkamadık ki.
Beni tanıştırın ben giderim.
Akrabana giy, akrabalarımıza gidelim gelelim.
Hiçbir akrabama gidip gelemedim arkadaşlarım.
Sami, samimiyeti kuralım.
Çocuklar ne bizi tanımıyor. Da şey diyor <laughs> çocuklar.
He, bir hasta sağ olursa anca o vakit gidiyor. Akrabadan soğuyor gitmeye gelmeye. Gidecek, gelecek, akrabayı bilecek. He?
Gül şurubu da çok iyi gitti vallahi.
<laughs> İyi olmuş değil mi?
He kız nasıl iyi olmuş bak hele.
Nasıl? Kokuluca.
Nasıl şey kız durgun bak hele.
Evet. Duru.
Çok güzel olmuş.
Hı.
Ellerimize kollarımıza sağlık.
Pembe pembe.
Bir de şey biliyor musun? Elimizle yaptık yani.
Evet. Bunun reçeli de güzel oluyor da gülüz.
Reçelli güzel oluyor da anne şey edelim istersen kız bir şöyle bir bugün toplayalım.
Hı hı. Bir de yarın, yarın topla.
Dolaba koyalım, topladık mı? Bir de yarın toplarız. Şöyle üç gün bir toplayalım. Şöyle bir, bir kahvaltılık şöyle bir kase yapalım.
Az bir şey. Hı hı.
He bir yiyelim.
Tadına bak.
Eyvallah.
Fişne şey, reçeline çok güzel oluyor.
Yapmışsın da ben buraya geleli vişne reçelini yiyorum.
Hı.
Şey ettim mi? Sabahın kalktım mı ben bak kahvaltıda hemen ona kopuyorum. Elinle yaptığın her şey güzel oluyor vallahi.
Tabii canım. Şimdi tülünü kızı ne dedi?
<coughs>
Nasıl güzel şey yapmışsın Kezban abla diyor.
He Tülün abla da şey yapmış akşam yorum.
Ne diyor?
Kezban yengeme çok çok selamlar söylüyorum diyor.
Aleyküm selam benden ona hepinize.
Ondan sonra iyi komşularım diyor vallahi.
Tül, tülünüm iyi.
Bayağı yazmış. Sağ olsun.
Komşularım çok iyi.
Allah. Ben de daha arkadaşlarım, ben de o evimdeyken hiçbir komşumun daha kalbini kırmadım hiç.
Allah razı olsun komşularımdan.
Hiçbir komşumunla bir küslüğüm olmadı, bir ağız kalabalığım olmadı. Hepsi yani canlarını verirdi bana, severdik bir, biz, biz birbirimizi.
Kendin iyi oldun mu komşu da iyi olur, herkes iyi olur.
Aynen, sen iyi oldun mu herkes iyi olur diller arkadaşlarım. Aynen öyle.
Bu saman mı çekiyor?
Eyvallah.
Hı, hayvan. Hele. <laughs> Nasıl çekiyor kız öyle?
<laughs> Zor götürüyor iyi.
Evet. Hı hı.
Ama koca haral anne ne olacak?
Allah.
İnekleri var yazık ne olsun.
Dolu.
He.
Her kurbanlık neydi var?
Hı hı.
Hı hı.
Bu sene kurbanım neydi kesem oh.
Bizim de yok. Ne öğrenelim işte.
İşte diyorum ya sizin zaten burada yok.
En ucuzu beş milyarmış.
Gayrı ben orayı şey etmiyorum gayrı aklıma gelmiyor.
Vallahi.
Gayrı, gayrı kocadık. Kurbanlık baban çalışmayınca kim kesecek? Baban çalışamıyor. Çocuklar da ancak kendine şey diyor.
Bir de iki başta biz olduk.
<laughs> Olsun.
<laughs>
Olsun. Herkes nasibıyla gelir.
İki kişi de biz geldik anne.
Allah hep nasibından. Allah'tan gelir onun nasibi.
Ebe teyzeme selam gönder.
<laughs>
<laughs> Serpil'im sana, sana selamlar salıyorum
Serpil teyzeme selam gönderiyorum buradan.
Ayaklarım ağrıyor kız.
kızım.
Buradan Muğla'ya, bütün ilimize selamlar benden.
Buradan seksen bir ilimize selamlar, saygılar arkadaşlarım, can dostlarım.
Evet.
Çok çok sağ olun, var olun.
Serpil'imi de desteklen. Nuriye'mi de desteklen. Sizden yardım bekliyorum Serpil'ime, Nuriye'me.
Serpil'in yaşantısı.
<laughs> Desteklerinizi bekliyorum de.
Allah razı olsun hepinize.
Arkadaşlarım bir şifrem gelseydi.
Ha, gelmedi.
Kafam, kafam onda.
İnşallah.
Gelmedi.
İnşallah gelir.
Gelseydi eline harçlık giderdin kızım.
Bilmiyorum. Gelmedi işte daha, gelmedi.
Ha.
Bir yaptırdım.
İnşallah.
Ondan sonra bu ikinci.
İnşallah.
Arkadaşlar annemin Instagram hesabı var. Nuriye Bozdağ. İsteyenler oradan anneme ulaşabilir. Instagram'dan. Adı Nuriye Bozdağ.
Bir iki arkadaşım bulmuş, ulaşmış.
Ben de arkadaşım.
Ulaştılar yani bana. Bugün yazdılar.
üç dört kişiden arkadaşım Instagram'dan.
Bayağı bir yazıştık. İki arkadaşım şey etti var bugün. YouTube arkadaşlarımdan ikisi bana ulaştı.
Ben de Adalet
İyi ya.
Beni buldular.
ablayla kimidi?
He.
Urfalı ablayla neyim arkadaşım benim.
Sağ olsunlar.
Adalet, Adalet abla da şeyde Face'imde şey arkadaşım. Zaten yazışırız onunla bazen.
Benim de var Bahar Bozlak.
<laughs>
<laughs> Bozlak Bahar. <laughs> Yazın siz çıkabilirsiniz.
Ee,
Yani ulaşmak isteyenler ulaşabilir.
Öyle. Allah'ım hepinize sağlık versin arkadaşlar. Allah'ım hepinize can sağlığı versin.
Cenab-ı Allah hepimizin ağzının tadını bozmasın.
Öyle.
Önce sağlık. Allah'ım çok şükür.
Önce sağlık, sonra geçim, dirlik, düzenlik versin arkadaşlarım.
Hı hı. Çekelim şu yanına.
Az sonra götürüm duşunu içeyim de ben.
Çünkü ne? He, bahar içsin mi?
İç kızım iç.
İş bahar.
Doldur doldur iç.
Anca içiyorum.
<laughs>
Bahar içerim ya ben.
Bahar her şeyi ağır içer. Kolayı bunu.
Eyvallah.
Korkak bağırdı.
<laughs> Arkadaşlar akşam
Gökten korkuyor, şimşekten korkuyor.
Pek korktum vallahi bak.
şimşek attıkça vallahi bir ağlıyor kızım ne var dedim.
Çocuk gibi ağlıyor.
Korktum ama gözümün önünden bir çaktı ya kırmızı kırmızı.
Ama çok çok şiddetli şeydi gülledi.
Vallahi ben korkarım.
Çok
Gök
Ee,
şiddetli gülledi çok.
gürlemesini severim ama bir yandan da korkarım.
Buralar tarla olduğundan mı öyle ses geliyor anne?
Pek atıyor. Perdeden içeriye giriyor.
kayalar çekiyor ya.
Kayalar çekiyor kızım, kayalar kayalar.
Hı, kayalar çekiyor.
Allah.
Kızım diyorum ne var diyor. <laughs>
Ağlamışsın da korkuyla.
Büyük, büyük baban der ki, bu ne ağlıyor ya? Bu ne ağlıyor?
O da var ya.
Gözümü yumdum, oturdum eve.
O da şaşırdı.
Minderi de aldım
<laughs>
O da şaşırdı bu
karşıma.
Bu ne ağlayınca?
ağlayınca. Ayşe korkmaz da bu pek korkar. Benim öbür kız hiç korkmaz.
Gözümde yaşla bir akıyor.
Ee, çok korkak bu.
<laughs>
Bu siz evde ne olsun bu havayı bozar gök gürleyince.
<laughs>
İnan ki bak. Hı. Cesaretli olacaksın kızım. Şöyle kendine cesaret vereceksin. Korkak oldun mu her şeyden korkan.
Bak Ayşenur hiç korkmaz.
He.
Vallahi benim Ayşe gök gürültüsüne ne korkmaz.
Ben şimşekten korkarım.
Ben de korkarım anne.
Hiç korkmam.
Vallahi ben de korkarım.
Gözümün önünden ama kırmızı kırmızı çakıyor.
Sada Allahümme salli ala seyyidina diye okuyacağım.
Onu tabii ben de okuyorum da işte yine de korkuyorum.
Hı. Gök gürledikçe okuyacağım.
He, yine de korkuyorum. <laughs> Allah bahar, bağırdı ya da.
Melike'miş o da.
He.
Ahir görüyorlar.
Böyle arkadaşlar.
Ne?
Desteğiniz için teşekkür ederik.
Şöyle bir de şu fasulyelerini yiyecek.
Hı.
Oraya döndüremem. Bu ön kamera dönmez.
Döner kız.
Ha, hey anne hey.
Önden kendimizi çekiyorum sohbetimizi.
Hı.
Hey dönmez dönmez.
Böyle bir şey olsun dedim.
Doğru. Yarın çeksin onlar da.
Hey.
He.
Fasulyelerine bak nasıl güzel oldu.
Maşallah nasıl güzel oldu.
Yakında verir he.
Yağmurun yaşında yediler ya.
E beşe pakla mı?
Hı?
Pakla mı?
Ee, kuğu pakla diyeceğim.
He, pakla işte fasulye. Yeşil fasulye olacak.
Yeşil fasulye de kuğu pakla dedik biz.
Hı hı.
<laughs> Anne şu şeye paya bir şey yapın sana. Şöyle bir tahta asma.
Gari bu sene geçti. Yeni sene o.
He vallahi.
Hani şuradaki gibi olacak.
He, mesela bir ucunu şu yana şey etseniz,
He.
Bakayım.
bir ucunda şu yana tahtanın nasıl olur asma?
He, aynı bu şu, şurada asma gibi olacak.
He. İyi olur kız.
Onu ben uzattım oraya.
Ben şu şunu şuraya alayım.
Vallahi. Babana dedim gel dedim
Nasıl iyi olmuş?
Ay.
şu ipi bağlayalım şuraya doğru çekelim ona çıksın oraya dedim. Hadi kızım götür.
He nasıl güzel olur. Hadi götür kızım onu da büyük baban.
Bardaklarımızı da yıka yerine koy.
Kapanır mı?
Yo. Kapanmaz inşallah. Haydi götür koy gel onu.
Haydi.
Büyük babanla dayın içsin onu da.
He, onlar da onu. <laughs>
İş baba ne içmeyeceğim biz içtik.
İçtik içtik.
Birer bardak da siz için ya.
O da bize kalmazdı işi diyor hala.
He.
Ben içmem ben içmemdir.
<laughs>
Bize için için diyor ben içmem diyor.
Hı hı. Mısırlar ne büyüdü ya.
Hı, yağmurun suyunu görünce bir de gübreledin ya ondan.
Hı hı. Hı hı. Mısırlar ne boyunu alıyor?
Fıstık. Fıstık. <laughs> Kuzum, tarçınım.
Tarçındı.
<laughs> Annemin şeyinin adı Tarçın arkadaşlarım mini işinin.
Ben de beni çağırıyorsun zannettim.
<laughs> Tarçın.
Tarçınla konuşuyor anne.
Tarçınım, tarçınım.
Bakıyor görüyor.
Bakın ben sonra kapatayım.
Tarçınım. Nasıl iyi kız?
Olmuş mu yedi dakika.
İyi vallahi.
He.
Üç
İsmini biliyor.
He vallahi.
anne üç daha çekelim de kapatayım mı?
He kızım.
Önceden de çektik ya.
He.
Hı hı.
Ay benim de çorabım yırtılmış. Buralarda dükkan neyim yok arkadaşlar. Vallahi bak.
Aslında anne şuralara bir yere dükkan olsa he.
Dağ değil mi?
He he.
Vallahi burada birçok kar ederler.
Vallahi bak. Kimseye bulup da bir şeyler aldıramıyorum.
Şey ya. Buralarda Yavuz da onun için kızım.
Dükkan neyim olsa yine yakınlarda dükkan yok vallahi.
Anne ama var ya eğer buralarda şey olsun dükkan olsun vallahi çok kar eder
Köye de zar zor gitme yok.
Kâr yapar.
dükkancı he.
Vallahi.
Mesela kaç tane ev var burada bak çarşıya gidene kadar orada koparlar.
Doğru da.
Oradan alırlar. <laughs> Allah var.
Eh.
İlik kaçmış çorabından. <laughs>
Pazar, pazartesi gün pazar pazardan al.
Vallahi gidelim he.
Ben gidemem kızım. Ben nasıl gideyim?
Ben de gitmem.
Ben ne öreyim ya? O zaman ben yalnız gideyim dükkandan alıp geleyim.
Ben de gitmem. Ne olur ne olmaz azıcık sonra giderim ben.
Ah, büyük baban sizden alsın Ramazan bakkaldan.
He büyük baban motorundan gider.
Hüseyin, şurup iç la.
Hüseyin gül şurubu vardı içseydin.
Anne bitirelim mi?
Hadi oğlum, bu şurubundan iç.
Yo duracak.
Ama kapanırsa diye korkuyorum.
İş lan üstülü.
Bunda bir şeyimiz boşa gider çektiğimiz.
İş kardeş.
Vallahi.
Bunlar şey Bunu olmuyor.
<laughs> Ne
Nedir?
Baban da ha ha ilaçlama yapıyor bahçede.
oluyor anne? Babam ilaçlama yapıyor tarlalara. Arkadaşlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim.
Çektiğimiz boşa giderse mi?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Abonelikleriniz için teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun da.
Beğenilerinizi bekliyorum.
O
Ne?
Ücretsizdir canlarım.
Neyse.
bu neydi?
Üc- aboneliğimiz ücretsizdir.
Kanalımıza beklerim.
Ha.
Allah'ıma emanet olun. Sa- sağlıcakla kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın.
Başka vloglarda görüşürüz.
Buradan buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum, saygılar ediyorum arkadaşlarım. Bay bay.
Bay bay. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Haydi hoşça kalın. <laughs> Haydi bahar çiçeği.